Flash TV'de, hafta içi her gün yayınlanan, Al Sana Haber programının yapımcısı olan, Sisi lakaplı Seyhan Soylu son günlerin en çok merak edilen isimleri arasında. Her dönem adından söz ettiren ünlü ismin hayat hikayesi merak konusu oldu. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Al Sana Haber programının yapımcısı ve sunucusu olan Sisi lakaplı Seyhan Soylu, bağlantıları ve herkesi tanımasıyla merak konusu oldu. Transseksüel olan Seyhan Soylu henüz ilk ergenlikte kadın olmaya karar verdi. 55 yaşında olan Seyhan Soylu, 2020 yılında Rizeli iş insanı, Fahri Yazıcı ile imam nikahıyla evlenmesiyle gündeme gelmişti. Seyhan Soylu, sanat camiasında oldukça ünlü olan bir isimdir. Tanınmış birçok kişinin menajerliğini yapan Sisi lakaplı Seyhan Soylu, son günlerin en dikkat çeken isimleri arasında. 1966 doğumlu olan Seyhan Soylu, Polis Akademisi'ne birincilikle girdi, ancak kendi ifadesiyle, cinsel tercihinden dolayı şutlandı. Ergenekon davasında Nurseli İdiz ile birlikte gözaltına alınan Sisi, Semih Tufan Gülaltay'ın yandaşı olmakla itham edildi. Kendisini milliyetçi travesti olarak tanımlayan Seyhan Soylu'nun kolunda bozkurt dövmesi vardır. Bir dönem MHP'den teklif aldığını ama, MHP'yi zorda bırakmamak için kabul etmediğini açıklamıştı. 12 Eylül sonrası, Amerikalı eşcinsellerin sembolü turuncu, No No, tişörtü giyen Anavatan Partili Güneş Taner'i protesto için Turgut Özal'ın önünde soyundu. Bu nedenle içeriye alındı, 15 gün işkence gördü. O olayı şöyle anlattı. Beni dövdüren emniyet müdürünü kendime aşık edip, sonra da onu bir dergiye kapak yapıp görevinden aldırdım. Böylece, o 15 günün intikamını aldım. Daha sonra rahmetli Turgut Özal'la da tanıştım. Yaptığımdan çok utandım, çocuksu bir duyguymuş o protesto.